Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları bir analiz edelim sizlerle beraber. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de çok sert düşüşler gelmeye başladı ve dün gece de arkadaşlar çok aşırı sert bir düşüş geldi ve Bitcoin 34.000 dolara kadar gerilediğini gözlemleyebildik arkadaşlar. Ethereum gibi altcoin'lerde de 1 trilyon dolarda psikolojik bir destek olduğunu söylemiştim sizlere. Bu psikolojik desteği de kırdılar arkadaşlar altcoin market cap. Bundan dolayı da piyasayı inceleme zorunluluğu doğdu bizler için arkadaşlar. Piyasadaki önemli haberleri, Bitcoin'i, Ethereum'u, piyasayı bir inceleyelim genel olarak. Hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bitcoin'de arkadaşlar fiyat analizimize baktığımız zaman hemen 35.400 dolar seviyesinde şu anda akümüle olduğunu gözlemliyoruz. 34.854 dolardaki desteğimizin altına bugün sarkmıştı ve kendisini geri yukarı attı arkadaşlar. 35.427 seviyelerine kadar yükseldi şu anda. Bugün görmüş olduğu en düşük fiyata baktığımızda 34.000 dolar seviyelerine gerilediğini gözlemliyoruz. Bizim de bildiğiniz gibi 34.854 dolarda bir ara destek noktamız vardı arkadaşlar. Önemli bir ara destek noktasıydı burası. Bizim asıl ana destek noktamız neresi diye soracak olursanız arkadaşlar 30.761 dolar seviyesi olduğunu sizlere söylemiştim. Bu seviyeden sonrasında arkadaşlar Bitcoin'den tekrardan yukarı doğru bir hamle gelip biraz daha akümüle olmasını bekleyebiliriz. Özellikle arkadaşlar 30.761 dolardaki destek noktasını takip etmemiz gerekiyor. Buranın ana destek noktası olduğunu daha önceki videolarımızda defalarca kere söylemiştim. Arkadaşlar hemen isterseniz MA50 ve MA200 değerlerimize bir kez daha bakalım. Yönde bir değişiklik var mı? Baktığımızda arkadaşlar MA50 değerinin hala MA200'ü aşağı yönlü kestiğini gözlemliyoruz. Aynı zamanda stokastik RSI'yi da bir inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dünkü videomuzda arkadaşlar stokastik RSI'nin hala da 10 değerinin altına inmediğini söylemiştim sizlere. Hemen teknik göstergelerden arkadaşlar stokastik RSI'yi bir açalım ve değerleri bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan değerlerimizi biraz daha kalın değerlere alalım arkadaşlar, rahat görünmesi açısından ve değerlerimizi de 90'a 10 olarak ayarlıyorum sizlerle beraber. 90'a 10 olarak ayarladım. Yine D değerinde arkadaşlar biraz daha kalınlaştıralım. Hemen baktığımızda bir günlükte dün bildiğiniz gibi arkadaşlar K değerinin hala tam hareketini tamamlamadığını söylemiştim sizlere. Ve baktığımızda bugün arkadaşlar 10 değerinin altına artık stokastik RSI'da düştüğünü gözlemliyoruz K değerinin. Ve buradan da bir tepki alıp yukarı doğru kendisini atabilir Bitcoin. Özellikle K değeri 10 değerinin altında belli bir süre dinlenebilir arkadaşlar. Daha sonrasında D değerini yukarı yönlü kesip yukarı doğru giderse bu sefer de Bitcoin'de fiyatsal olarak yükseliş bekleyebiliriz. Fakat arkadaşlar fiyatsal olarak yükseliş bekleyebilirim dediğimde şöyle çok yükseleceğini ummayın arkadaşlar. Yani böyle tutup da 50-60 bin dolar seviyelerine geri çıkacağımızı düşünmeyin. Buradan bir direnç atlarsak bu bile büyük başarı arkadaşlar. 39.371 dolarda direnç noktamız var bildiğiniz gibi. Buranın üzerine atarsa bile kendisini Bu bile çok büyük başarı olacak şu aşamada. Çünkü Nisan ve Mayıs ayına kadar Bitcoin'de bir düşüş olacağını, akümülasyon olacağını, Nisan ve Mayıs ayından sonra ise fiyatlarda tekrardan yukarı yönlü hareketler gelebileceğini söylemiştim sizlere. Bu hareketlerin gelmesi de arkadaşlar belli bir süre alacak. Yani bu geçen seneki gibi sert fiyat yükselişlerini bir süre askıya almamız lazım. O beklentilerimizi bir süre askıya almamız lazım. Çünkü birçok arkadaşımız bana şu anda soruyorlar. Hocam tekrardan o yükselişler ne kadar sürede başlar? Bir ay sonra başlar mı? 2 ay sonra başlar mı şeklinde soran da birçok arkadaşımız var. O yükselişler arkadaşlar biraz daha kademeli olarak geleceğini sizlere söyleyebilirim. Özellikle Bollinger bantlarıyla da baktığımızda şu anda Bollinger'in alt bandının daha da altında yer aldığını gözlemliyoruz. Bollinger'in orta bandı 42.197 doları gösteriyor. Bollinger'in alt bandına baktığımızda da 37.000 dolar seviyelerinde olması gerektiğini görüyoruz Bitcoin'in normalde. Fakat arkadaşlar baktığımızda Bollinger'in alt bandının daha da altına sarktı arkadaşlar Bitcoin ve bugün özellikle kalp atışlarını bayağı bir hızlandırdığını düşünüyorum. 34.000 dolara kadar geriledi arkadaşlar Bitcoin. En yüksek fiyat olarak da baktığımızda 36.835 dolardaydı. Yani neredeyse 2800 dolar bir gün içerisinde arkadaşlar aşağıya doğru indi. Hemen Ethereum'a bir bakalım. Ethereum'da sizlere demiştim ki dünkü videomuzda 2841 dolardaki destek önemli bir destek ve burası kırmızı olarak işaretli olduğunu söylemiştim. Bu desteği kırarsa altcoin'lerin çok büyük yara alacağını söylemiştim sizlere arkadaşlar. 2841 dolardaki desteği kırdı Ethereum ve 2518 dolardaki desteği de kırdı arkadaşlar arkasından sert bir şekilde. Şu anda 2450 dolarda kendisini geri 2518'deki direncin üzerine atmaya çalışıyor. Buranın kırılımının gelmesi de arkadaşlar bizlere çok çok büyük dezavantaj yarattı. Özellikle altcoin market cap'e baktığımızda 929 milyar dolara kadar gerilediğimizi gözlemliyoruz. 1 trilyon dolarda psikolojik bir destek olduğunu söylemiştim sizlere daha öncesinde. Bu desteği kırdı arkadaşlar. Şu anda insanlardaki panik havası çok ciddi seviyede yükseldi. Altcoin'ler batıyor mu? Altcoin'lerden çok ciddi zararım var diye ve çift taneli zararlara ulaştı arkadaşlar altcoin'ler. Özellikle Bitcoin 50 bin dolardayken bizim stop diye uyardığımız zamanlarda stop koyan arkadaşlarımız şu anda biraz daha düşse de daha da aşağıdan toplasam diye beklediklerini, ellerini ovuşturduklarını biliyorum arkadaşlar. Fakat lafımızı ciddiye almayıp stop koymayan arkadaşlarımız da ya da pozisyon kapatmayan arkadaşlarımız da 50 bin dolar seviyelerinde şu anda kafalarını duvarlara vurduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen dominansa bir bakalım. Dominansta çok sert bir yükseliş geldi arkadaşlar. %41.95'e kadar yükseldi. Bitcoin'in piyasa hakimiyeti bildiğiniz gibi dominans ve bu dominans yükselmesiyle beraber de altcoin market cap'i çok ciddi manada dibe sürükledi arkadaşlar. Hemen Coin 360'tan da baktığımızda özellikle piyasada %19'a %22'lere varan düşüşler olduğunu gözlemliyoruz. BNB'de %15'lik düşüş geldi. CRO coin gibi, diğer Hex coin gibi coinlerde de çift haneli düşüşlere ulaştığımızı gözlemliyoruz. Özellikle Bitcoin'de %8'lik değer kaybı varken arkadaşlar altcoin'lerde %20'lere varan değer kaybı olduğunu gözlemliyoruz. Bu da tamamen Bitcoin'in dominans artırıp altcoin market cap'in piyasa değerinin düşmesinden kaynaklanıyor. Korku seviyesine baktığımızda aslında insanların ne kadar korktuğunu şu anda gözlemleyebiliyoruz. Bugün korku seviyesi 13 puana kadar geriledi arkadaşlar. İnsanlarda aşırı derecede bir korku durumu var. Bu siteyi de Crypto Fear'dan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Baktığımızda dün 19 puandaydık. Geçen hafta 23 puandaydık. Gitgide insanların korku seviyesinin arttığını da gözlemleyebiliyoruz. Hemen arkadaşlar Coin Market Cap'i bir inceleyelim. Coin Market Cap'te baktığımızda Ethereum'un son 7 günde %26'lık bir düşüş yaptığını ve 2450 dolara kadar gerilediğini gözlemliyoruz. Market Cap'i de arkadaşlar Ethereum'un 289 milyar dolara kadar geriledi. Bitcoin'in bildiğiniz gibi 1 trilyon doların üzerine çıkmıştı market cap'i arkadaşlar. Şu anda 670 milyar dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ve Tether'de 78 milyar dolarla şu anda 3. sıradaki yerini koruyor arkadaşlar. Baktığımızda son 7 günde altcoin'lerde çift haneli düşüşler var arkadaşlar. %26, %18 düşüş söz konusu. Hemen piyasanın bir de önemli haberlerini inceleyelim arkadaşlar. Baktığımızda piyasanın komple market cap'inin de 1 trilyon 610 milyar dolara kadar gerilediğini gözlemliyoruz. Özellikle 2 trilyon dolar üzerinde uzunca bir süre kalmıştık bildiğiniz gibi. Fakat şu anda çok ciddi yara aldı arkadaşlar piyasa. Bu hareketlerin toparlaması için de Bitcoin'in öncelikli olarak kendini toparlaması gerekiyor. Fakat bunun için önce 30.761 dolardaki destek noktamızı test etmesi gerektiğini düşünüyorum ben şahsen, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Hemen piyasanın önemli haberlerine baktığımızda arkadaşlar El Salvador bildiğiniz gibi Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul etmişti. Dünyanın ilk Bitcoin ülkesi bu altcoin'i seçti. Ortaklık kuruluyor şeklinde bir haber var. Bu altcoin'de arkadaşlar Solana ağının üzerinde çalışan kredi platformu niteliğinde olan Acumen isimli platform ile ortak olacağını duyurdu El Salvador arkadaşlar. Solana ağının da bundan dolayı ciddi manada güçleneceğini söyleyebilirim sizlere. Çünkü bir ülke arkadaşlar Solana ağını tercih ediyor. Acumen isimli platformu tercih etmesinden ziyade Solana'nın ağını tercih etmesi bizler için daha da önemli. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda kripto para piyasasında son 24 saat içerisinde 1 milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyon likidite oldu arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir haber. Özellikle piyasa bu haldeyken arkadaşlar ne long işlem açılır ne short işlem açılır. Short işlem neden açılmaz piyasa bu haldeyken? Çünkü arkadaşlar siz 35 bin dolardan short işlem açarsınız 30 bin dolara gidecek diye. Fakat gitmez arkadaşlar. Geri kendisini yukarı atar, sizi likidite eder, yani paranız pul olur arkadaşlar. Ondan sonrası da aşağıya gitmeye devam eder. Yani piyasanın sağ solu dediğim gibi belli olmaz. Özellikle bu tarz arkadaşlar stabil olmayan hareketlerin olduğu, ani yükselişlerin, ani düşüşlerin olduğu piyasalarda ne long işlem açılır ne short işlem açılır.
Fakat buna uymayan kişilerin de 1 milyar dolar para kaybettiğini dünya genelinde kaldıraçlı işlemlerde sizlere söyleyebilirim. Sürekli uyarıyoruz, kaldıraçlı işlemlerden uzak durun. Kaldıraç kullanırsanız da çok çok ufak miktarlarda kaldıraç kullanın. Özellikle bunda analistlerin de çok çok büyük etkisi oldu arkadaşlar. Çünkü birçok analist Bitcoin dinleniyor, 50 bin dolarları görecek, 100 bin dolarları görecek şeklinde insanlarda bir beklenti yarattılar yukarı yönlü. Bu da ister istemez çok büyük dezavantaj oldu. Piyasanın aşağıya gideceğini arkadaşlar benden beraber bir iki belki analizci daha söylemiştir. Fakat piyasadaki genel analistlerin çoğunluğu piyasanın yukarı gideceğini söylüyorlardı. Bu da insanlarda long yönlü işlem açma zorunluluğu doğurdu. Yani insanlar piyasa yükselecek diye long yönlü işlem açtılar ve 1 milyar dolar para kaybetti arkadaşlar dünya genelinde kripto para yatırımcıları. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda yüklü Bitcoin alımı için 30 bin dolara düşüşü bekliyorlar şeklinde bir haber var arkadaşlar. Bitcoin 40 bin dolar desteğini kaybettikten sonra piyasaya karamsar bir hava çöktü. Analistler arkadaşlar balinaların yüklü alımlar yapması için 30 bin doları test etmesi gerektiğini düşünüyorlar. Biz de zaten uzun süredir arkadaşlar 30.761 dolardaki desteğimizin test edilebileceğini, buradan tepki yönlü yukarı atabileceğini kendisine söylüyorduk. Bu haberde bizim analizimizi doğrular nitelikte oluyor arkadaşlar. Hemen bir diğer son haberimize de baktığımızda altcoin piyasası çöktü. Son 24 saatteki düşüşler can yaktı şeklinde bir haber var arkadaşlar. Altcoin piyasasındaki hareketler mercek altında. 21 Ocak tarihinde en çok kazandıran ve kaybettiren altcoin hangileri şeklinde bir haber var arkadaşlar. Bitcoin'in piyasa hakimiyetinin %38 olduğunu fakat %42'ye çıktı bugün. Ethereum'un %18 olduğunu ve Tether'in %4 olduğunu söylüyorlar. En çok kazandıran coinlerden Leo Token'ın arkadaşlar 7 gün içerisinde %-1 zararı olduğunu, bundan dolayı da en çok kazandıranlardan biri olduğunu söylüyorlar. Bu da değişik bir haber arkadaşlar. Yani %-1 olup da arkadaşlar değer kazandığını söylemek de ayrı bir şey. Hemen baktığımızda Secret isimli coin'in de en çok değer kaybeden coin'lerden olduğunu, Loopring'in, Pocket Network'ün, bunları da sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken sakince beklemek. Özellikle stop olan ve pozisyon kapatan arkadaşlarımız varsa bu fiyatlardan belli bir miktar alttan toplamaya başlayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ben şahsen arkadaşlar elimdeki uzun vadeli altcoin'lerime şu anda alttan ekleme yapmaya başladım. Bunu da sizlere söylüyorum. Alttan ekleme yapıyorum ama şu şekilde düşünün. Yani sermayemin 10'da 10 olduğunu düşünürseniz arkadaşlar 10'da 2'siyle şu anda alım yapıyorum. Piyasa daha da aşağılara inerse 10'da 2'siyle de alım yapacağım. Daha sonrasında 10'da 2 derken yani 10'da 4'ünü arkadaşlar sermayemin her zaman piyasa çok aşırı derecede düşerse diye tutmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü 0'a 0 altcoin'lere geçmeyi arkadaşlar hiçbir zaman istemem. Elimde her zaman nakitim olsun ki bu tarz düşüşlerde elimdeki altcoin'lerin ortalamalarını düşürmeyi isterim. Sizlere de bunu önerebilirim. Yani tamamen nakitteyseniz de şu anda arkadaşlar parça parça altcoin'lere giriş yapabilirsiniz. Özellikle çok ciddi manada düşen altcoin'ler var, sağlam altcoin'lerden.
Bunlardan bir tanesi ADA mesela, bir tanesi Algorand, bir tanesi IOTA. Yani bu tarz sağlam coinlerden Solana mesela 98 dolara düştü. Polkadot 18 dolara düştü. Yani çok ciddi manada düşen sağlam altcoin'ler var arkadaşlar. Bunlara da yönelebileceğinizi söyleyebilirim. Özellikle arkadaşlar Metaverse projelerin 2022 yılında devrim yaratacağını ve çok ciddi şekilde evrileceğini sizlere söylemiştim daha öncesinde. Metaverse projelere de yönelebilirsiniz arkadaşlar. Ben Metaverse adetini şu anda da elimdeki coinlerden ciddi manada artırıyorum. 2022'nin çünkü bir Metaverse yılı olacağını düşünüyorum. 2020 yılında DeFi düşünüyorduk arkadaşlar. Gerçekten öyle oldu. 2021'de NFT yılı diyorduk. Gerçekten öyle oldu. 2022'de de Metaverse yılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Web3 platformlarının daha biraz daha zamanı olduğunu düşünüyorum. 2022 yılının sonlarına doğru da Web3 coinlerden hareketleri de bekleyebiliriz. Arkadaşlar bundan dolayı da şu anda Metaverse'lere ciddi manada bir ilgi var. Özellikle ön satışlarında çok çok ilgi görüyorlar. Metaverse coinlerden sepetlerinizde bulundurabilirsiniz. Ciddi manada bir yükseliş gelirse de piyasada Metaverse'lerin de bayrağı tutacağını söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Piyasalar bu şekilde gitmeyecek. Morallerinizi bozmak yok arkadaşlar. Her zaman inşallah para kazanmaya devam edeceğiz. Piyasa düşüşte olsa bile ileride toparlanacağını rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Bu yüzden moral bozmak yok. Sadece piyasaya olan güvenimizi kaybetmememiz gerekiyor. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.